Öncelikle kontak anahtarı açık hale getiriliyor. Sonrasında ışık düğmesi uzun moda alınarak bu kısımdan geriye çekiliyor. Yine gözle görülmesi zor olan bir kısımda döşemenin alt kısmına iki uçlu kumanda düğmesi bir ucuna basıldığında göğüs kısmındaki zulanın açıldığı. Devam ediyorum. Göğüs bir ucuna basıldığı zaman göğüs zulasının açıldığı tespit edilmiş. İç kısmına bakıldığında uyuşturucu maddelerin bu kısma yerleştirildiği görülmüştür. Normal şartlarda gözle gözükmeyecek şekilde dizayn edilmiş bir zuladır. Tam tersi işlemi yaparak düğmenin diğer ucuna basıldığında zula bu şekilde kapanmakta ve hiçbir şekilde burada bir bölme olduğu anlaşılmamaktadır. Araçtaki mekanik zulanın tespitinden sonra yapılan kontrollerde zula bu şekilde açıldıktan sonra göğsün en üst noktasında paketler halde kalıp halde kokain uyuşturucu maddesi ele geçirilmiştir.
Ve
Hassas terazi, bir adet tabanca, tabancaya ait dolu şarjör. Bakıldığı zaman kokain maddesi olduğu görülmektedir.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.